Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün HORI7ON'dan Salamat adlı bir şarkı izleyeceğiz. Normalde Dash'i çıkarmışlardı. Full İngilizceydi. Asıl olayları zaten full İngilizce ama kendileri Filipinli olduğu için yani Filipince bir şarkı da çıkarmışlar. Ama sürekli olarak böyle mi olacak bilmiyorum. Yani ana comeback'leri İngilizce olacak ama böyle hani Filipince de arada çıkaracaklar mı acaba? Hani bilmiyorum. Aklıma o soru işareti geldi. Güzel bence, strateji olarak da güzel. Hem uluslararası bir yaratmaya çalışıyorlar hem de asıl çıktıkları yerden de böyle ekstra bir destek almaya çalışıyorlar. Çünkü Filipin'de konuşan kişiler yarışma da orada yapıldı hatta. Neyse. Dilerseniz geçelim izleyelim abi. Dash mükemmel şarkıydı. Vokalleri çok iyiydi. Bayağı iyi seviyede. Yani böyle nasıl desem seviye olarak çok farklı boyuttaydı yani. Bayağı hoşuma gitti. Vokalleri, görselleri, performansları. Bütünüyle bayağı iyi bir gruptu yani. Ben bu kadar yani tamam her şey okey. MV bir tık daha iyi olabilirdi sadece. Ama yani vokalleri beni çok şaşırttı. Fazlasıyla şaşırttı. Ben bu kadar olacağını düşünmemiştim. O yüzden bayağı artı puan aldı o konuda hakkında benden. Neyse videoya geçelim. Daha fazla HORI7ON hakkında video istiyorsanız da abi video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Go. Ay kıyamam. Seçim anları. Bu yarışma ne kadar sürmüştü bu arada? Dreammaker. Dreammaker mıydı lan? Hatırlamıyorum da adamı. Birkaç ay sürdü sadece galiba. Hatırlamıyorum da valla. Bakacağım abi, ayıp olmasın. Bulamadım. Böyle çıkar mı acaba? Hadi ya.
Ya Dreammaker, evet yanlış değilmiş ya. Ben de tribe giriyorum burada bir saattir. Neyse abi, let's go olalım.
Naalala ko noon, nung una tayong nakita, hindi ko talaga malilimutan.
Vah. Subtitle yok mu?
Nakakailang napagbati ko sa iyo. Balik mo'y matamis ng ngiti.
Vah.
Pag nakikita kong matang nagniningning, di ko alam bakit lumuluha.
Yeah.
Di ko man nasabi. Alam mo ba, salamat dahil ikaw yun.
Vah.
Sobrang salamat dahil tayo to lahat ng masasayang mga panahon.
He. Uf. Ya, ne terlemişler ya. Çok terlemişler, kıyamam.
Mahal kita.
Sa totoo lang, nung una kitang nakita, ligaya'y nasa harap lang tuwing tayo'y magkasama.
Oo.
Pag ika'y nasa tabi, itong paghihirap, malaking ligaya para sa akin sa tuwi-tuwi na.
Vah.
Hindi ako natatakot, natatakot, naniniwala ko paghawak ko ang iyong kamay.
Uf.
Ang iisang pakiramdam na walang kapalitan sa nararamdaman ko ang pagmamahal mo.
Çekerler ya.
Nakikita ko ang iyong mga ngiti, di ko alam bakit lumuluha.
Vah.
Di man nasabi
What?
mga ngiti, di ko alam bakit lumuluha. Di man nasabi. Alam mo ba, salamat dahil ikaw yun.
Uf. Hey.
Sobrang salamat dahil tayo to lahat ng masasayang mga panahon.
Vah. Ha. Vah. Adamın cidden görüşleri falan muazzam diyelim ya.
Kaya hanggang sa huli, mahal kita. Lakas loob ko nang sasabihin
Vay vay vay. Stray Kids şapkasını takmışlar. Reisler. Vah.
ang nais na iparating.
Güzel oldu. Biliyorum.
Kamusta ka? Ako ang tipong taong hindi sanay sa lahat. Nagpapasalamat at sinusuportahan mo pa rin ako.
Yaparım bakalım.
Ang boses mong tumawag sa akin, hindi mo alam kung gaano ito nakatulong sa akin.
Tuloy akong nangarap dahil nandito ka. Nagpapatuloy
Burada müziğin düşmesi ve normal sözlere geçiş sağlaması anlamlı yani, belli zaten. Grubun seçilme aşamasını falan gösteriyor. Muazzam ya. Bayıldım yani.
ako dahil
Keşke anlayabilseydim bir daha. Çok, çok anlamak isterdim yani bunu.
sa suporta mo. Pag wala ka, wala
Yani yarışmayı izlemedim, en azından buradan belki bir çıkarım yapardım yani.
rin ako. Salamat.
Dash, dash, dash. Vay. Fena yani. Çok iyiler bu arada ya. Vinci, most popüler Vinci galiba. Çok yakışıklılar lan bir de. Çok da yetenekliler. Bu nasıl oluyor bir araya geldi bunlar? Çok ilginç değil mi? <laughs> Muazzam bir grup oldu bu arada HORI7ON ya. Şarkıları da çok iyiydi bence. Muazzamdı ya ötesi.
Mahal kita.
Mahal kita. Ito'y di magbabago.
Benim mix playlistinde var bu arada Dash. Direkt playlistime ekledim yani, muazzamdı çünkü.
Mahal kita.
Mahal kita. Diyemem. My darling. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla HORI7ON hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.